Genel izleyici için uygundur.
Günaydın efendim, herkese kocaman bir günaydın. Her şeyden önce de karşınızdayız. Profesör Doktor Yusuf Kalko'yla birlikteyiz efendim. En önemli şeyi konuşacağız aslında, değil mi?
Tabii ki çok önemli. Dünyada ölüm oranları en yüksek 3. sırada gelen inme, şah damara bağlı inmeleri konuşacağız.
Şah damarı. Şimdi böyle bir deyince cumartesi cumartesi inmeyle mi başladınız diyecekler ama başlayalım ki hiç kimsenin başına gelmesin belki de, değil mi?
Bahçek Hanım, çok önemli şeyler söyleyeceğim.
Evet.
Neden inme çok önemli?
Tamamdır.
Bu ülkede her yıl 150 bin kişi inme atağı ya da inme geçiriyor. Sağlık Bakanlığı verilerine göre. 150 bin rakamı çok önemli.
Çok yüksek bir rakam hocam yani.
Altını çiziyorum. Tabii ki çok önemli.
Evet.
Bakın ben bundan 30 sene önce bu mesleğe ilk başladığım yıllarda 80'li 90'lı yaşlarda insanlar pek görmezdim. 90 yaşında hasta gördüğüm zaman fotoğraf çektirirdik. Aa, 90 yaşında insan gördük.
Yaşamış diye, değil mi?
Tabii.
Doğru söylüyorsunuz.
Şu anda Türkiye'de yaşam beklenti süresi 80. Amerika 90'ları konuşuyor. Avrupa 85-87'yi konuşuyor.
Eskiden mesela 90'ında biri vefat edince o iyi yaşamış falan denirdi. Şimdi ay yani hani diyoruz değil mi?
Tabii, tabii. Ortalamayı daha bulmadık.
Evet, hakikaten öyle.
Tabii, tabii. Bakın, Cumhuriyet'in ilk yılları 1923 yılında ortalama yaşam beklenti süresi 43.
Doğru.
Gelişmişliğe bakın. Yani toplum sağlıkta ulaşım ya da erişim kolaylaştıkça yaşam beklenti süreleri otomatikman arttı. Ama bu yanında çok önemli hastalıklar ortaya çıkardı. İşte damar sertliği, damar sertliğinin komplikasyonları, en önemlisi de şah damarına bağlı inmeler.
Maalesef. Tabii. Ne demek şah damarı rahatsızlığı? Şah damarımız nerede?
Şimdi şah damarımız <laughs> yani şurada görülüyor zaten. Boynumuzun iki tarafında kırmızı olanlar boyun bölgesinde.
Net gözüküyor değil mi burada? Evet. <laughs> Evet. Evet.
Bakın boynumuzun iki tarafında şah damarımız var.
Evet. Şurada. Evet. Zaten elimize attığımız zaman oradan
Beyni tabii ki atımı hissedersiniz.
kalbimizi hissederiz değil mi? Evet.
Bakın beyni besleyen 4 tane damar var.
Evet.
2 tane şah damarı, 2 tane de kol damarımızdan, enseden çıkan ve beyinciye giden damar.
Anladım.
Yani dikdörtgen bir masa gibi düşünün. 4 ayaklı ve 2 tane şah damarı ana ayak.
Hı hı. Hı.
Şimdi inme dedim.
Hı hı.
İnmenin esas %80 sebebi bir pıhtının beyne gitmesi.
Hı hı.
%20 sebebi kanama ya da tümör.
Hı hı.
Tümöre bağlı inmeler. Bu %80 pıhtının da %60 sebebi şah damarı.
Hı.
Şah damarında bir plak oluşumu, plağın üstü tırtıklanıyor, tansiyonu yüksek hasta, basınç çok yüksek, bir pıhtı beyne gidiyor.
Çok yüksek bir oran, %60 diyorsunuz değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Evet. Hı hı.
%20 sebebi de, yani bu %80'in %20 sebebi de kalpten bir pıhtının beyne atması. İşte insanlar çok bilirler, evimizde hep yaşlı insanlar vardır. Hocam anneannemde bir kalp ritim sorunu var, aritmisi var, çarpıntısı var.
Evet. Hep bir çarpıntı.
Tabii.
Evet denilir.
İşte o yüzden bu insanlara kan sulandırıcı almaları o kadar önemli ki.
Bu insanlar kan sulandırıcılarını doğru dürüst almazlarsa bir gün inme geçirebilirler. Bir gün bacaklarına pıhtı atabilir. Serseri mayın gibi. Sebep şu, kalp dört odacıktan oluşur. Bu odacıklar milisaniyelerle biri kasılırken biri gevşer.
Evet.
Titreşim bozukluğu olduğu zaman aynı boğazdaki akıntı gibi düşünün. Boğazın hiçbir zaman dibinde bir şey yok, çamur yok. Ama duru bir gölde her zaman bir çamur olur. Kalp de tam basmadığı için orada pıhtı oluyor.
Çok doğru.
İşte ritim sorunu olan insanlarda pıhtı üretmenin sebebi bu. O yüzden bunların kanı cıvık olmalı.
Hı hı. Hı.
Kan sulandırıcı vermek zorundayız.
Peki mesela kadın erkek arasında bir istatistiksel fark var mı Türkiye'de?
Yani kadınlarda özellikle menopoz sonrası maalesef, ya dünyada da öyle.
Özellikle onu sormak istiyordum. Yani biraz kadına iyi davranmıyor yani bu açıdan hani baktığınızda.
Tabii menopoz çok önemli. Östrojen sizi terk ettiği zaman, kadınları terk ettiği zaman aslında eşitleniyor, hatta çok hızlı ilerliyor.
Evet. Evet.
Damar sertliği kadınlarda daha hızlı ilerliyor. Kas sayılarla ilerliyor. Şimdi burada tabii önemli olan, hocam bu hastalar hangi şikayetle gelirler, değil mi?
Ha şimdi diyeceğim ben nasıl anlayacağım şah damarımla ilgili bir sorun var mı yok mu?
Tabii bu çok önemli.
Yani bunun belirtisi var mıdır?
Ben her gelen hastaya, özellikle belli yaşın üstünde olan hastalara hep sorduğum soru şudur. Geçici görme kaybınız var mı? Geçici şuur kaybınız oldu mu? Baş dönmeniz hiç oldu mu? Kolda bacakta birden düşme ya da güçsüzlük yaşadınız mı?
Bir boşluğa düşer gibi olur değil mi?
Tabii bardak elinden düşer.
Evet.
Ya herhalde üstüne yattım.
Hı hı. Hı hı.
Dili dolanır. Ya hanım ne oldu anlamadım ama dilim dolandı.
Hı hı.
Hastanın gözüne perde iner. Ya kataraktım var hanım, herhalde yine katarak azdı. Halbuki
Ve böyle bahanelerle gelmiyorlar yani.
hem gelmiyorlar hem de aslında bunlar gelen depremin önce artçı sarsıntıları.
Ha.
Birden bir gün bir deprem oluyor. Bir hasta yakının bir lafı var. Çok güzel bir laf. Hocam babam birden felç oldu. Evimizin ortasında bomba patladı. Ne oldu? O dağ gibi babam yatalak oldu.
Ya.
Belki daha sonraki haftalar inmeyi de konuşacağız. %100 tıkalı şah damarlarını konuşacağız.
Tabii tabii.
Ondaki tedavi yöntemlerini konuşturacağız. O ayrı. Şimdi
Bu belirtiler varsa en azından sorarsınız siz ilk gelenlere bunları.
tabii ki sorarım.
Evet.
Bir de ben her çıktığım programda söylediğim bir laf var. Bu çok önemli. Bunun altını çiziyorum. Check-up programlarımız var. Bütün hastanelerde check-up programları var.
Doğru, evet.
Gidersiniz, kanınızda incik, boncuk, kolesterol, şeker, <laughs> işte efor testi, EK, her şey yaparlar.
Her şeye bakarlar.
Ben bir de buna 45 yaşından sonra şah damarı ultrasonu ilave ettim.
Ha.
Neden? 50 yaşından sonra inme riskiniz maalesef artıyor. Bakın, damar sertliği aslında inmenin de, kalp krizinin de, bacak damar tıkanıklığının da ana sebebi aslında dediğim gibi damar sertliği, ateroskleroz. Aterosklerozu neler arttırır? Risk faktörleri neler? Ben size söyleyeyim. Şeker, çağımızın vebası. Şu anda Türkiye'de bilinen belki 10 milyon üzerinde hasta var. Bilinmeyenler, insülin direnci olanlar, gizli şeker 15 milyon.
Çok fazla değil mi?
Bu ciddi bir rakam.
Evet, evet.
Hatta 2030'da ben size söyleyeyim 25-30 milyon olacak bu rakam.
Çünkü maalesef obez ve kötü besleniyoruz.
Hocam bunu ayrı bir programda konuşalım.
Tabii ki konuşalım.
Çünkü gerçekten çok büyük dert, çok gizli bir düşman gibi ilerliyor, katılıyorum gerçekten de.
Tabii. Yüksek tansiyon. Bakın inme hastalarının hepsinin ortak paydası.
Evet. Hı hı.
Hocam babam yüksek tansiyon hastasıydı. Annem yüksek tansiyon hastası. İlaçlarını düzenli almazdı. İşte bakın belki bunu da ayrı konuşmak lazım. Tansiyon, aspirin gibi bir tane ilaç aldım geçer. Ya da toplumda şöyle bir yanlış algı var. İlaç bağımlısı oluyorum hocam, o yüzden almak istemedim. Ya kardeşim doktorunuz, hekiminiz size bu ilacı al dediyse doktorunuz kesmeden kesmeyeceksiniz.
Ama bu işin ortasında bulunuyoruz hocam. Hem komşunun ilacını alıyoruz bazen, abartıyoruz. Bir de kendi ilacını almıyoruz falan.
Tabii ki.
Böyle çok size geliyordur öyle.
Risk faktörlerini saydım.
Peki.
Şeker, yüksek tansiyon, sigara içiciliği, kolesterolden zengin beslenme.
Hı.
Ben bunu anlatırken Antepli bir hastamın güzel bir lafı geldi. Yurt dışından hastası gelmiş, misafiri gelmiş. Uçak Gaziantep Havalimanı'ndan aşağı inerken ikinci bir bulut dalgasına giriyor.
Hı.
Lan ne oluyor demiş adamlar, korkmuşlar, bir şey mi oldu falan. Meğer millet hafta sonu mangal yakmaya gitti.
<laughs> Yok artık hocam.
Yani biz maalesef et obur bir ırkız. Hani Orta Asya'dan beri eti çok seviyoruz. Kolesterolden zengin bir mutfağımız var. Türk mutfağı, Türk mutfağı, ya hocanın dediğini yapın, yaptığını yapmayın.
Siz yemiyor musunuz hocam?
Türk mutfağı gerçekten inanılmaz güzel.
Yani bence dozunda yiyebiliriz. Abartmadığımız sürece bir problem olmaz herhalde, değil mi?
Şimdi şöyle, ben kesinlikle et yemeyin, kolesterolden fakir, zengin şeyler, eti dediğiniz gibi düzenli, ayarında ve zamanında yemenizde hiçbir sakınca yok.
Tabii. Tabii.
Şimdi bu risk faktörleri çok önemli. Bunlarınız varsa yılda bir kere doktor kontrolünüz mutlaka gerekli. Şeker kontrolü çok önemli. Şeker çok acayip sinsi bir hastalık. Kör eder, böbrek yetmezliğine sokar, bacağınız kesilebilir, inme geçirebilirsiniz, kalp krizi geçirebilirsiniz. Ve maalesef tarihten de örnek vereyim. Ülkemizde 100 yaşını bulmuş şeker hastaları var. Süleyman Demirel rahmetli, rahmetli Vehbi Koç ve benzeri bir sürü insan, İsmet İnönü'nün de şeker hastası olduğunu hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam özür dilerim.
Evet.
Yani bu insanlar niye bu kadar yaşamışlar? Düzenli yaşamışlar, dikkat etmişler.
Ya onunla yaşamı öğrenmişler biraz da, değil mi?
Tabii ki bakın ne yaparsanız yapın başına düzenli lafını koymak zorundasınız.
Evet. Çok doğru.
Düzenli egzersiz, düzenli diyet, düzenli uyku, düzenli ilaç alımı, düzenli doktor kontrolü. Ya her şeyiniz düzenli olmalı. Tabii bazen ben diyorum hastalar bana çok kızıyorlar. Hocam stresten uzak dur diyorsun da bu ülkede nasıl yapacağız?
İşte bir türlü onu çözemiyorum hocam. Her şeyi çözeceğim de.
Ya belki bakın İstatistik bir veri, maalesef Türkiye'de antidepresan kullanımı patlamış durumda şu anda.
Özellikle son 4-5 senedir çok fazla değil mi?
İnanılmaz patlamış durumda. Ya bunu nasıl yapabiliriz? Eskiden de dedelerimiz, annelerimiz, anneannelerimiz ne zorluklar yaşamışlar. Ben bazen oğlan bana takılıyor. Ya baba diyor, eskiden cep telefonu yokmuş, doğru mu diyor. Oğlum diyorum, ev telefonu yoktu. Bırak cep telefonunu. Yani şimdiki nesil bunu bilmiyor.
Ev telefonuyla dalga geçiyorlar biliyorum benim çocuklar yani.
Tabii. Yani dolayısıyla teknoloji çok iyi kullanmamız lazım.
<laughs>
Artık kullanıyoruz. Şimdi şah damarında hocam tamam şüphem var. Ultrasonda da bir şeyler çıktı ama çok da net emin olamadım.
Şimdi oraya gelmeden bir şey soracağım. Check-up'ın içine ben koyuyorum dediniz. Genel check-up'larda yok ama bu değil mi?
Koymak lazım.
Ha işte onun altını çizelim lütfen.
Risk faktörü olan, tabii.
Çok önemli.
Bakın bu anlattığım risk faktörleri sigaradır, şekerdir, tansiyondur, aile hikayesidir gibi bunlar varsa mutlaka check-up programlarında şah damarı ultrasonu 45 yaşından sonra rutin koyalım.
Hı. Mutlaka koyun. Tamam.
Ultrason yetmedi hocam, şüpheliyiz. Çünkü maalesef ultrasonlar bazen yanlış çıkabiliyor.
Allah Allah.
Plan vasfından, çok kireçli olmasından, ultrason aletinin eski olmasından, kullanan arkadaşın tecrübesiz olmasından gibi.
Bir sürü olabilir.
Bu da hayatı tehdit eden sonuçlara, kötü sonuçlara yol açabilir. Doktor arkadaşım şüpheli var, kliniğinde de bir anormallik görüyorsa mutlaka bir sanal anjiyo istesin.
Aha.
Mesela bir tomografiyle, sanal anjiyo ile şah damarını görüntüleyebiliriz.
Aha. Aha.
Ha hocam ilk ya tesadüfen geldi hastayı ben muayene ettim. Muayenede de bir şey bulabilir misin? Bulabiliriz. Şah damarını dinleriz. Buraya stetoskopun ucunu koyarız. Oskülte ederiz, dinleriz. Kulaklıkla dinleriz. Şimdi şah damarı şu, düz bir boru.
Peki.
Burada plak oluştu ve darlık var. Kan buradan her çıktığında, her geçtiğinde çarpar ve fuf, fuf. Her kalp atımında siz bunu duyarsınız.
Peki.
Hah hocam şüpheli bir üfürüm var. Tamam kardeşim bir ultrason yapalım o zaman. Ha bazen hiç üfürüm duymayabilirsin.
Ama bu da işte tecrübe. Yani o üfürümü duymak çok önemli bir şey.
Yani ama bir de şöyle söyleyeyim ben size, bu da bir bilgi olsun. Hani insanların dimağına girelim diye. Damar sertliği 3 bölgeyi çok sever. Şah damarı, kalp damarı, bacak damarı.
Ama en güzel bölgede.
Üçgenin bacakları gibi.
Evet.
Şimdi bize kalp diye gelen bir hastanın mutlaka şah damarına bakarız, damarlarını muayene ederiz.
Peki.
Bacak damarı diye gelip de bypass yaptığımız, şah damarı diye gelip de kalbine stent taktığımız çok hastamız var.
Tabii.
Burada hastalar, hani şimdi ne diyoruz? Tüketicilerin bilinçli olması.
Evet, doğru.
Hastaların da hastaneye gittiklerinde talep etme hakları olmalı. Doktorunu kırmadan, bazen tecrübesiz, bazen hani böyle yeni asistan arkadaşlarımıza ya hocam gelmişken arada böyle bir gözüm kararıyor ama ben de hanım hep tansiyonum düştü, hanım bana bir tuzlu ayran getir diyorum ama hiç geçmiyor bunlar ve sıklaştı. Ha bu işte haberci.
Ya bir ultrason, hani siz daha iyi uygun görürsünüz. Bazen çünkü genç arkadaşlarım bazen tavır yapıyorlar. Ya sen benden iyi mi bileceksin?
Ya bildiğinden değil ama insan kendini dinlemeli.
Ya aksaçlı bir doktor televizyonda bir gün anlattı.
Tabii.
<laughs> Hakikaten adamın dediği acaba doğru mu? Benim babam da inmeden ölmüştü.
Şimdi bu söylediğiniz çok önemli. Başı dönüyor ya da başka bir şeyler oluyor. Sürekliye dönüşürse özellikle, değil mi?
Tabii.
Gözüne bir perde iniyor mesela dedim ya, ona rağmen gelmiyorlar mı? Gelmiyorlar diyorsunuz.
Gelmiyorlar. Maalesef gelmiyorlar.
Yani inanılır gibi değil yani. Çünkü evet bir tuzlu ayran yap.
Gelmiyorlar.
Yok ya gözümde katarak vardır. Bizim milletin de vardır kendi kendine böyle bahaneleri, değil mi?
Kesinlikle. Şimdi hocam tanıyı koydunuz. Şah damarımda plak var.
Erken tanı da çok önemli.
Tabii erken tanı kesinlikle çok önemli.
Değil mi? Evet.
Tabii ki önceliğimiz önlemek.
Peki.
Önleyici sağlıkla ilgili işte düzenli beslenme, bir önce anlattım.
Anlattıklarınız.
Plak oluştu ve belli darlığa ulaştı. Şimdi eskiden Amerikan Kalp Cemiyeti'ni biliyorsunuz, anayasaya nasıl uyuyor hukukçular? Biz doktorlar da tedavi kılavuzlarına uyarız.
Evet. Tamam.
Amerikan Kalp Cemiyeti'nin en son değiştirdiği bir şey var. Biz eskiden şah damarında plak olup hiç şikayeti olmayan bir hastada %70 darlığa kadar beklerdik.
Hı.
%60 darlık şikayeti var. Bir önce anlattım. Geçici bayılma atakları, şuur kayıpları, baş dönmeleri, görme kayıpları.
Hı.
İşte bu insanlarda %60 plak bile bizim için yeterliydi. Şimdi artık bu değişti. Amerika bunları %10 geriye çekti. Neden? Amerika diyor ki benim vatandaşım 90'lı yaşları görecek ve inmesiz yaşasın kardeşim. %3'ün altında riskle bunu lütfen tedavi edin diyor. Tedavi bence önemli. İki tür tedavi var. Birisi açık ameliyat, ikincisi kapalı ameliyat. Yani anjiyoyla. İkisi de yapılabilir. Şimdi biz kalp damar cerrahı olmama rağmen inmeyle çok yakından ilgilendiğim için ve bu işi çok yaptığımız için beyin dolaşımı çok iyi biliyoruz. Aynı beyin cerrahları gibi.
Hı.
Kalp damarcılar aslında bununla çok ilgilenmezler. Biz direkt boyundaki damarın içini temizleyelim. Tamam kardeşim kapatalım, oh ne güzel.
Peki.
Öyle değil işte. Beyin dolaşımı bizim için çok önemli. Neden? Açık ameliyatta. Bu arada açık ameliyat iki türlü yapılıyor. Bir uyanık, lokal anesteziyle konuşa konuşa.
Hı hı. Zor değil mi hasta için?
İkincisi genel anesteziyle uyutarak. Ben 10.000 tane vaka yaptım 30 yılda.
Of.
Hiç zor değil.
Değil. Özellikle soruyorum.
Hasta için de zor değil.
Çünkü korkuyor olabilirler. Bizi dinleyenler öğrensinler diye soruyorum biraz da.
Ama niye zor değil? Bir kere ben bu işi anlatırken ya da bu işi yapan arkadaşlar, sadece biz yapmıyoruz, lokal anestezi yapan bir sürü arkadaşım var.
Tabii. Tabii.
Hastanın önce beynini zapt ediyoruz.
Aha.
Hasta önce bize güvenmeli.
Tabii.
Yani siz güvenmediğiniz adamın boynuna yani yatacaksınız ve sizin şah damarınıza adam oynuyor, dans ediyor.
Tabii.
Olacak iş değil. Hastaya o güveni sağlayacaksınız bir. İki, hastayı güvende hissettireceksiniz. Mesela biz hastayla sürekli sohbet ederiz.
Hı.
Ayşe teyze, nasıl gelinden memnun musun? Bak doğru söyle, burada kimseye söylemem deyip böyle dedikodu, şaka, karışık o anda biz işlemi bitiririz. Amaç Beyni belli bir süre kan akımını keser, şuuruna bakarız. Şuurunda bozulma varsa ona göre tedbirlerimizi alırız. Biz eskiden lokal anesteziyi o yüzden çok rahat kullanırdık. Şuuru bozulduğu zaman özel borularla beyne hızlıca kan gönderip damarın için temizleyip hızlıca kapatırdık. Şimdi artık bu strese girmiyoruz. Neden? Biz bu işi artık iyi öğrendik. Beyin dolaşımını iyi bildiğimiz için.
Kaç tane yaptım diyorsunuz bile yani.
Beynin içerisinde 4 tane damar var dedim ya besleyen.
Evet. Evet.
Bir kavşak var. Willis poligonu deriz. Böyle güzel bir kavşak. Allah öyle güzel yaratmış ki. Bir taraf tıkalı olduğu zaman öbür taraftan beslenir. Mesela iki şah damarı tıkalı olup yaşayan insanlar var. Normalde mantıken doğru değil.
Çok zor değil mi?
10-15 tane böyle yaşayan hastam var. Ense damarları öyle güzel gelişmiş ki adamın hiçbir hayatında bir sıkıntıya yol açmıyor. İşte biz beyni belli süre kansız bıraktığımızda eğer bu Willis poligonu iyi çalışıyorsa bazı insanlarda bu ince oluyor, doğuştan olmuyor ya da bunda da plak ve darlık oluyor. İşte o zaman mandalı koyduğunuz an hastanın şuuru gidiyor. Lokal anestezinin en büyük avantajı kendimizi güvende hissediyoruz. Hastanın şuurunun bozulduğunu anında görüyoruz.
Oradan bakıyorsunuz. Evet, tabii.
Canlı yayın. Ama diyeceksiniz ki hocam kapalı yöntem, yani ben genel anesteziyle uyumak istiyorum. Onun da bazı şartları var. İşte özel basınçları ölçüyorsunuz, işte beyin dolaşımını.
Artık çok iyi biliyoruz dediğiniz o zaten değil mi?
Hayır, o herkesin bildiği.
Evet.
Bizim bildiğimiz şu.
Hı hı.
Hangi hastaya açık ameliyat yapalım?
Ha.
Hangi hastaya stent takalım? Bunu artık çok iyi biliyoruz. O yüzden risk oranımız dünya ortalamasının çok altında. %1, %2.
Çok küçük, evet, hakikaten çok önemli.
Tabii ki çok düşük. Sebep şu. Çünkü biz eğer Willis poligonu, yani o bahsettiğim kavşak kötü çalışacaksa hiç açık ameliyata tevessül etmiyoruz. Hiç, çünkü o zaman stresli bir ameliyat oluyor. Cerrah için de stresli, hasta için de stresli. Hiç strese girmiyoruz. Kasıktan girerek özel koruma şemsiyesiyle güzelce stentimizi açıyoruz. Siz sağ, ben selamet, hasta mutlu, biz mutlu, hasta yakını mutlu.
Şimdi tabii sevgili izleyenler, hocam o kadar güzel anlatıyor ki, o kadar basit basit, bizim için müthiş zor ameliyatlar o kadar basit basit anlatıyor ama şimdi birini davet edeceğim izninizle buraya.
Tabii ki.
Çünkü o birebir olan bir kişi bu ameliyatı ve bayağı da dertleri olan biri. Onu çağırayım buraya.
Tabii ki.
Her şeyden önce devam edecek, bizden ayrılmayın lütfen. Profesör Doktor Yusuf Kalko ile birlikteyiz. Dedim ki birini çağıracağım. Mete Keran. Hoş geldiniz efendim.
Evet, hoş bulduk efendim.
Öncelikle geçmiş olsun.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Değil mi? Az boz bir şey atlatmadınız.
Kolay değil efendim.
Bir anlatır mısınız önce? Sonra soracağım detayları buraya ama önce sizden dinlemek istiyorum.
Ben 76 yaşında Mete Keran, iç mimarım ve ressamım.
Maşallah. <laughs> Ne güzel.
Çok ünlü yerlerde projelerim var. Bu belirti, bende zaten 20 senedir tansiyon var.
Tansiyon hastasısınız.
Tabii.
Evet.
Ayrıca şeker ve kolesterol. Bu olayın başlangıcı çok güzel yazı yazmama rağmen el hakimiyetimi yavaş yavaş kaybetmeye başladım.
Yazamamaya başladı.
Yazamamaya başladım.
Ayrıca istediğim, arzu ettiğim çizgi veya fırçayla, sulu boyayla arzu ettiğim boyayı atamıyorum. Titreme başladı. Daha sonra baş dönmesi başladı. Yolda yürürken ayaklarıma hakimiyet, beynime hükmedemeye başladım.
Demeye başladınız. Ne yaptınız?
Hükmedemiyorum.
Paniğe kapıldınız mı?
Kapıldım tabii ve düştüm.
Oo.
Birkaç kez düştüm.
Çok geçmiş olsun.
İki ayrı hastaneye gittim. Onlardan hiçbir sonuç alamayacağımı anladım. Benim çok meraklı üç kızım var. Fakat üçüncü kızım çok araştırmacı. Sayın Doktor Bey'i buldu.
Ve siz tanıştınız. Evet.
Elimdeki belgelerle, dokümanlarla Doktor Bey'e gittik. Doktor Bey şah damarının %70 kapandığını, daraldığını söyledi.
Oo.
Ben biraz da korktum yani %70 nasıl açılacak? İnanır mısın? Dünyada en rahat, en huzurlu hasta benim. 15 dakikada konuşarak yapıldı bu iş.
İnanılmaz. Şimdi onları buradan dinleyelim. Mete Bey size başvurdu. Nasıl bir tablo vardı? Demin neredeyse ilk bölümde anlattıklarınızın çoğunu duydum çünkü buradan, değil mi?
Evet, evet, evet. Yani Mete Bey tabii hatırlamıyor ama bize geldiğinde böyle çok heyecanlı ama tam derdini anlatamıyor.
Tansiyon, şeker. <laughs>
Evet.
Yüzünde bir ifadesizlik.
Ha, konuşma güçlüğü de çekiyordu yani.
Tabii
Tabii.
Evet.
şimdi onu belki biraz önce anlatmadım. Sol şah damarı vücudun sağ tarafını vuruyor ve konuşma merkezinizi vuruyor.
Oo.
Yani Allah korusun Mete Bey bir felç geçirseydi aynı zamanda konuşamayacaktı. Yani konuşamamak felç hastasında çok dramatik.
Çok zor.
Dolayısıyla Mete Bey yanlış hatırlıyor. Şah damarı %70 değil daha ileri tıkalıydı.
Daha da fazla.
Tabii daha fazla tıkalıydı.
Ben öyle biliyorum vallahi.
Size belki biraz azını mı söylediler? <laughs>
Ama nedir? Açık ameliyat mı, kapalı ameliyat mı? Bunun kararını biz artık çok iyi veriyoruz. Mete Bey'de beyin dolaşımında sıkıntı olduğu için lokal yapmamıza rağmen, lokal anesteziyle boynunu açıp temizlememize rağmen bu ameliyatı kapalı yapmaya karar verdik. Riskinden dolayı. Çünkü Mete Bey'in anlattığı bıcırık bir kızı var. Bıcırık dediğime bakmayın. 28, kaç yaşındaydı kızı?
29 yaşında.
Ne güzel, ne güzel.
29 yaşında. Babası, yani onun bir lafı beni çok etkiledi. Hocam ben babamın nefesiyle yaşıyorum.
Ah canım.
Yani o laf beni çok etkiledi ve biz kendi aramızda tabii ki konsey yapıyoruz. Arkadaşlarıma dedim ki bu hastayı hiç risk etmeden yapmamız lazım. En doğrusu neyse onu yapalım. Şimdi orada problemimiz şuydu.
Hı hı.
Bakın şah damarı biraz önce anlattım. Çok kritik bir darlık var. Bu kadar incelmiş.
Hı hı.
Şuradan kan geçiyor. Şimdi siz orada Öyle hareketler yapmanız lazım ki pıhtı beyne gitmemeli. Ne yapacağız kapalıda? Bir şemsiyemiz var özel.
Hı hı.
Şemsiyeyi açmamız lazım ki stenti açarken pıhtıyı yakalasın.
Hı hı.
Ama o şemsiyeyi bile oradan gönderirken atma riskimiz var. Çok dar olan yeri hafif bir kalpte kullandığımız ince balonlarla biraz genişlettik. Tek riskimiz oradaydı. Orada da o kadar dua ettim ki ben çok inançlı bir adamım. Allah'ım bize yardımcı ol, aman bu adama bir şey olmasın. Hafif genişlettikten sonra şemsiyeyi kapalı bir şekilde buradan yavaşça geçirdik. Sonra açtık. O zaman dedim ki tamam iş bitti. Sonra stentini açtık. Ondan sonra balonumuzu yaptık. Sonra Mete Bey'i aldığımız gibi kızına teslim ettik.
Evet.
<chuckles> Peki sonra ne oldu? Yani konuşma düzeldi. Biraz anlatır mısınız?
Şimdi o olaydan sonra birdenbire düzelmedi yazım.
Hı hı.
Bir hafta zaman geçti. Çok büyük sevinç duydum. Başladım düzgün yazmaya.
Hı hı.
Güzel fırçalar, renklerle oynamaya başladım.
Şimdi yanımda bir tane bir şey var.
Tabii. Şimdi ben doktor beyim, bende çok resmi var.
Sizin resminizi yapmış değil mi? Ne hoş. Yani hiçbir şey yapamayan değil mi?
Ben evet, sulu boya bir resmini hazırladım.
Ameliyat öncesi.
Evde saklıyordum ben. Böyle bir programın olacağını duydum.
Ne hoş. Vallahi çok güzel.
Ben de doktor beye hediye ettim.
Ay, arkasındaki yazıyı da göstereceğim.
Yani
O da kaligrafi gibi neredeyse gerçekten. Şimdi en güzel hediye herhalde böyle bir şey olsa gerek değil mi?
kesinlikle öyle.
Evet.
Mete Bey çok ince bir insan. Hakikaten sanatçı ruhu var.
Çok teşekkür ederim hocam.
Yani biz bütün hastalarımıza yaptığımız işlemde başarılı olduğumuz zaman çok mutlu oluyoruz. Ama Mete Bey de ayrı bir mutlu olduk.
Ben de size duacıyım.
Böyle güzel bir değer.
Duacı.
Ben hep şunu derim. Bakın yaşlılık hepimizin yaşayacağı bir şey. Yaşlılık insanın ya da madenin cevher hali. Mimar Sinan Selimiye gibi bir şaheseri 86 yaşında bitirmiş.
Evet.
Sizin daha bu ülkeye çok katacağınız şeyler var.
Aynen öyle.
İnşallah Allah izin verir.
Çocuklarınıza, torunlarınıza katacağınız çok şey var.
Aynen öyle.
Ne mutlu bize ki bugün burada güzel bir şekilde konuşabiliyoruz. Tabii ben hiç risk yok, hiçbir hastamıza hiçbir şey olmuyor diyemem.
Öyle bir şey yok tabii.
Tabii ki zaman zaman başarısız olduğumuz, komplikasyon gelişen hastalarımız da oluyor. Ama genelde bu işi çok yapa yapa hakikaten artık hangi hastada ne olacağını az çok öğrenmeye başladık.
Şimdi ben biraz da şeyi sormak istiyorum. Bu bittikten sonra şu anda karşımızdasınız, güzel konuşuyorsunuz ama nasıl gidiyor hayatınız? Nelere dikkat ediyorsunuz mesela? Çünkü sonrası da önemli hocam, değil mi?
Hı hı.
Yani hadi bakalım yaptım bitti değil, değil mi? Bir hayata bir şey var. Yani tansiyonuna dikkat, şekere dikkat, bir şeyler vardır herhalde.
İlaçlar çok önemli. Onlara dikkat ediyoruz kesinlikle.
Hı hı.
Ve hanımla küçük kızım takip ediyor beni.
Ah bu hanımlar olmasa değil mi? <chuckles>
Atladığım yerlerde küçük kız diyor, baba ilacını almadın.
Hımm.
Onlara dikkat ediyorum. Biraz da yemeğe içmeye biraz daha azaltıyoruz.
Azaltıyorsunuz.
Ben 40 sene pipo içtim.
Aha.
Son 10 sene bıraktım. Onun çok faydası oldu bana.
Çok güzel. Çok önemli. Artık tütün ürünlerinin kullanılmaması gerektiğini herhalde, evet.
Çok huzurlu yürüyorum. Çok rahatım.
Yürüyorsunuz, yürüyüş de yapıyorsunuz değil mi?
Yürüyorum tabii devamlı.
Hocam şimdi bu tarz operasyonlardan sonra neler yapmalı? Biraz da onu sizden de duyalım. Her vaka için farklıdır kuşkusuz ama genel geçer kurallar vardır diye düşünüyorum.
Tabii. Şimdi bu biz Türkler iki şeyi çok seviyoruz. Bir arabamızı, bir de güzel bir evimiz olsun diye çabalıyoruz. Yıllarca çalışıyoruz, güzel bir ev yapıyoruz. Ama kendimize çok dikkat etmiyoruz.
Evet doğru.
Stent takıyoruz, bypass yapıyoruz, damarını açıyoruz. Hasta ben düzeldim artık bende bir daha bir şey olmaz deyip ne kontrole geliyor mesela, ne ilaçların düzenli, nasıl olsa bypass oldum, nasıl olsa stentle damarımı açtı doktor.
Yenilendim diyor değil mi? Evet.
Şimdi bakın ben biraz önce anlattım, bu çok önemli. Rutin periyodik takipler bizim açımızdan. Aynı arabalar gibi 5000, 10.000, 15.000 kilometrede servise gidersiniz ya, arabaları mutlaka götürüyoruz. Ama kendimizi götürmüyoruz.
Çok doğru, evet.
Gitmeniz lazım. İki, belli periyotlarla işte stent mi taktık onun kontrolünü yapmamız lazım. Bu bize düşen görevler. Hastaya düşen görevler, doktor demediği sürece ilaçlarını kesmeyecek. Bakın başımıza gelen olayları anlatayım pratikte. Hasta kan sulandırıcı alıyor, diş çektirmeye gidiyor. Dişçi diyor ki o da kendini düşünüyor. Ya ama kanama olur, bunu lütfen kes. Hemen 3 gün 5 gün önce kes ki yanıma gel.
Ama önce konuşulması lazım doktoruyla değil mi?
Ben o yüzden hastalarıma hep diyorum, ben söylemeden hiçbir ilacınızı kesmeyeceksiniz.
Evet. Evet.
Eminim bütün hekim arkadaşlarım da bunu söylüyorlar. Ama diş hekimi kendini düşünüyor.
Yani evet.
İşte diğer atıyorum apandis ameliyatı olacak, genel cerrah kendini düşünüyor.
Bakın annemin eşi bir fizik tedavi olacak, kalp hastası. Onun fizik tedavisini başka bir şey için yapacak olan doktor, kalp doktoruna özel bir not yazdı. Neleri kesmeliyim, neleri ne kadar kesebilirim diye. Çünkü bence çok önemli, özellikle belli bir yaştan sonra diye düşünüyorum.
Kesinlikle doğrusu bu. Kesinlikle. İşte bir önce anlattım ya, ritim sorunu olan hastalar.
Evet.
Mesela güçlü bir kan sulandırıcı alıyorlar. Hatta kan tahlilleriyle onların kontrolü yapılıyor.
Tabii, tabii, tabii,
Hekim önce diyor ki ben komplikasyon yaşamayayım. Doğru, kendi branşınla ilgili haklısın.
tabii.
Ama bizim branşta lütfen saygı duy, hastaya saygı duy. En azından tabii ki yani bir not al, bir garanti al.
Beraber çalışın en azından değil mi? Yani belli bir süre şey edilebilir, evet.
Yani ya hocam ben bunu, mesela ben bazen gülüyorum. Adamın bacağına stent takmışız ya da şah damarına stent takmışız. Radyolojiye birisi hasbelkader kalça kırığı olmuş, MR istiyorlar. Bana yazıyor, hocam bu hasta MR çekilebilir mi? Stenti var ya. E kardeşim tabii ki çekilebilir. Sormaları yine de güzel.
En azından soruyorlar hocam.
Hayır hayır.
<laughs>
Ya mesela kalp pili olan hastalar, onlarda da sıkıntı, MR'a uyumlu olanlar oluyor, olmayanlar oluyor.
Tabii.
Soruyorlar. Sormaları kesinlikle güzel. O yüzden ya bu basit bir şeydir, bu adama sormayalım, hocaya sormayalım değil. Kim o işlemi yaptıysa, hangi hekim arkadaş, bence güzel bir şekilde kısa bir not, Bilgi, artık teknoloji çağı, illa yazıya dökme, WhatsApp'tan yaz ya da bir bir şeyi yap.
Bir şey yap. Hocam bitirmeden son bir dakikam ama şunu soracağım. İnme ciddi bir şey, bunu konuşuyorduk. Başına gelenlerin geri döndürme durumu olabiliyor mu inmeyi? Bir de onu da söyleyelim.
Tabii ki yani biz bunu daha sonra geniş konuşacağız ama ilk 6 saatte inme merkezleri var hastanelerimizde.
Tabii.
İstanbul'da da bu bir sürü üniversite ve özel hastanede var. Anjiyo ile o pıhtıyı alabiliyorlar. Ama 6 saati geçince çok fazla bir şey yapılamıyor. İşte biz orada devreye giriyoruz. Eğer şah damarı %100 tıkandıysa, genelde 6 saatte geçse kimse dokunmuyor. Yapacak bir şey yok diyorlar. Ve maalesef insanlar kaderine terk ediliyor. %100 tıkalı şah damarları bizim geliştirdiğimiz ve dünyada da 3 merkezde uygulanan hibrit yöntem denen bir yöntem var. Hem açık hem kapalı ameliyatla o damarın içini temizleyip boyundan anjiyo yapıp o damarı açabiliyoruz.
Müthiş. Teknoloji inanılmaz.
Ve bu inanın çok hayat kurtarıyor, çok felci geri çeviriyor. Bunu daha sonra çok geniş konuşacağız belki.
Konuşalım bunu. Çünkü gerçekten çok fazla bunun mağduru olabiliyor ya da yeni olacaklar için Allah korusun biliyor olsunlar diyelim.
Doğru. Doğru.
Mete Bey çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Emin ellerde güzel bir ameliyat atlatmışsınız.
Çok sağ olun. Tekrar teşekkür ederim doktoruma.
Yusuf Bey'le Kalko ile birlikteydik efendim.
Evet.
Her şeyden önce bir anda su gibi aktı geçti.
Evet. Evet.
Görüşmek üzere.